Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl isim değiştirme kartı alınımını göstereceğim. İlk önce görev kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Eğitim görevlerinden bakın. onuncu göreve geliyoruz. onuncu görevde I D kartı var bakın. I D kartı var bakın. Şöyle göstereyim size. I D kartı var. Bu I D kartını nasıl alırsınız onu göstereceğim. Ben almıştım. İlk önce şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ve buraya tıkladığımızda e, aşağıya indiriyoruz şeyi arkadaşlar, bir dakika. E, şeyi tutup aşağı indiriyoruz. Bakın burada bir şey çıktı. Bunu yarat dediğimizde bir unvan seçiyorsunuz. Sonra odayı kurduğunuzda e, içine rastgele bir şey yazıyorsunuz. Fark etmez. Sonra e, isim değiştirme kartını alabiliyorsunuz arkadaşlar. onuncu görevi geldiğimizde isim değiştirme kartını alabiliyorsunuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl isim değiştirme kartı alınımını göstereceğim. İlk önce görev kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Eğitim görevlerinden bakın. onuncu göreve geliyoruz. onuncu görevde I D kartı var bakın. I D kartı var bakın. Şöyle göstereyim size. I D kartı var. Bu I D kartını nasıl alırsınız onu göstereceğim. Ben almıştım. İlk önce şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ve buraya tıkladığımızda e, aşağıya indiriyoruz şeyi arkadaşlar, bir dakika. E, şeyi tutup aşağı indiriyoruz. Bakın burada bir şey çıktı. Bunu yarat dediğimizde bir unvan seçiyorsunuz. Sonra odayı kurduğunuzda e, içine rastgele bir şey yazıyorsunuz. Fark etmez. Sonra e, isim değiştirme kartını alabiliyorsunuz arkadaşlar. onuncu görevi geldiğimizde isim değiştirme kartını alabiliyorsunuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl isim değiştirme kartı alınımını göstereceğim. İlk önce görev kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Eğitim görevlerinden bakın. onuncu göreve geliyoruz. onuncu görevde I D kartı var bakın. I D kartı var bakın. Şöyle göstereyim size. I D kartı var. Bu I D kartını nasıl alırsınız onu göstereceğim. Ben almıştım. İlk önce şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar.
Ve buraya tıkladığımızda e, aşağıya indiriyoruz şeyi arkadaşlar, bir dakika. E, şeyi tutup aşağı indiriyoruz. Bakın burada bir şey çıktı. Bunu yarat dediğimizde bir unvan seçiyorsunuz. Sonra odayı kurduğunuzda içine rastgele bir şey yazıyorsunuz. Fark etmez. Sonra e, isim değiştirme kartını alabiliyorsunuz arkadaşlar. onuncu görevi geldiğimizde isim değiştirme kartını alabiliyorsunuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bay bay.